Avrupa'nın kalbinde, kadınların yalnızca zamansız güzellikleriyle değil, aynı zamanda kıtanın en zeki, en dirençli ve en bağımsız ruhlu insanları arasında yer almalarıyla ünlü olduğu bir ülke bulunuyor. Burada yaşam maliyetleri Amerika Birleşik Devletleri'nden belirgin şekilde daha düşük olsa da, yaşam tarzı her ziyaretçiyi sürekli büyülemeyi başarıyor. Ortaçağ kasabalarının karanlık bir masaldan kopup gelmiş gibi göründüğü şehirlere adım atın. Fakat çok geçmeden bu yerler, rengarenk bir gece hayatını ve yüzlerce geleneksel yemekle dolup taşan zengin bir mutfak mirasını gözler önüne seriyor. Tüm bunlar sizi bizim seyahat belgeselimizde bekliyor. Hadi, Polonya'nın gizemlerini keşfetmek için bu yolculuğa şimdi birlikte çıkalım. Numara 15. Orta Avrupa'nın kalbi. Orta Avrupa'da yer alan Polonya, tarihi ve kültürel zenginliklerle dolu gizli bir hazine. Meraklı gezginler için adeta biçilmiş kaftan. Yaklaşık 312 bin kilometrekarelik bir alana yayılan ülke, Amerika Birleşik Devletleri'nin New Mexico eyaletinin yaklaşık iki katı büyüklüğünde. Polonya, Almanya, Çekya, Slovakya, Ukrayna, Belarus, Litvanya ve Rusya ile sınır komşusudur. Bu da ülkeyi büyüleyici bir kültürel kavşak haline getirir. Resmi dil Lehçedir. Zor bir Slav dili olarak bilinir, ancak birçok yerel halk etkileyici derecede iyi İngilizce konuşur. İklimi yazları sıcak, 95 Fahrenheit dereceye yaklaşırken, kışları 14 Fahrenheit derecenin altına inerek şehirleri sık sık karla kaplar. 2025 yılında yaklaşık 38 milyon insana ev sahipliği yapan Polonya, savaşın üzerinden sadece 30 yıl geçmişken Avrupa Birliği'nin en büyük ekonomilerinden biri haline gelmiştir. Dikkat çekici bir şekilde 2008 küresel krizi sırasında resesyona girmeyen tek Avrupa Birliği ülkesi olmuştur. Polonya'nın köklü tarihiyle göz kamaştırıcı manzaralarının birleşimi unutulmaz bir deneyim sunar. Yüce Karpat Dağları'ndan etkileyici sahil şeridine kadar uzanan ülke, UNESCO listesine girmiş bir yeraltı şehrine bile sahiptir. Tüm bunlar Polonya'yı hem gezginler hem de emekliler için giderek daha popüler bir destinasyon haline getirmektedir. Numara 14. Polonya, her yıl hem turistleri hem de yerel halkı cezbeden sıra dışı ve eşsiz binalarla doludur. En ünlülerinden ikisi Eğri Ev ve Ters Ev'dir. İkisinin de sanki bir masal kitabından çıkmış gibi bir havası vardır. Krzywy Domek adıyla bilinen Eğri Ev, dünyaca ünlü sürreal, kıvrımlı tasarımıyla tanınır. İki Polonyalı mimar tarafından tasarlanan bina, yamulmuş bir hediye kutusunu andırır. Duvarlar, çatı ve pencereler eğlenceli bir düzensizlik içinde kıvrılır. Masalsı görünümü sayesinde küresel bir ikon haline gelmiş ve milyonlarca insanı adeta yaşayan bir sanat eseri gibi cezbetmiştir. Bunun tam aksine Dom do Góry Nogami yani ters ev, dünyayı tamamen baş aşağı çevirir. İç ve dıştaki her unsur ters çevrilmiştir, çatısından koltuklarına, lambalarına kadar. Ziyaretçiler yerde değil tavanda yürüdükleri ve yatakların başlarının üzerinde asılı olduğu bir dünyaya adım atarlar. Bu da onlara gerçeküstü, bilim kurgu tadında bir deneyim sunar. Perspektifi kelimenin tam anlamıyla değiştirmek isteyenler için favori bir yerdir. Peki siz hiç bu kadar ilginç binalar gördünüz mü?
Gördüyseniz isimlerini ve bulundukları ülkeleri yorumlarda paylaşın ki biz de keşfedelim. Numara 13. Olağanüstü kadınların ülkesi, Polonyalı kadınlar sadece çarpıcı güzellikleriyle değil, aynı zamanda güçleri, özgüvenleri ve bağımsızlıklarıyla da hayranlık uyandırır. Kar beyazı tenleri, altın rengi saçları ve parlak mavi gözleriyle mitolojik esin perilerini andırırlar. Ancak onları asıl farklı kılan keskin zekaları ve nadir rastlanan özgüvenleridir. Eurostat'a göre Polonyalı kadınlar Avrupa'nın en eğitimli kadınları arasında yer alır. Bilim, mühendislik, sanat ve teknoloji gibi zorlu alanlardan çekinmezler. Şaşırtıcı bir şekilde Polonya'da polis teşkilatı ve ordu içinde de güçlü bir kadın varlığı vardır. Gündüz üniformasıyla bir kadını görebilir, akşam ise Krakow'da bir kafede zarif bir şekilde giyinmiş olarak karşınıza çıkabilir. Hırslı ve yetenekli olmalarına rağmen Polonyalı kadınlar geleneksel değerleri de kucaklar. Aile yaşamıyla gurur duyar, şefkatli anne ve sadık eş rollerini benimserler. İlişkilerinde ise sadıktırlar ve evlilikte eşitliği derinden önemserler. Zeka, güç ve klasik feminenliğin bu birleşimi onları dünyanın dört bir yanındaki erkeklerin gözünde ideal bir eş yapmıştır. Nitekim her yıl giderek artan sayıda Amerikalı ve Avrupalı erkek Polonyalı kadınlarla evlenmektedir. Peki, bu göz kamaştırıcı savaşçı kadınlardan birinin kalbini nasıl kazanabileceğinizi bilmek ister misiniz? Yorumlara 8 yazın, size tüm sırları açıklayalım. Numara 12. Polonya'ya indiğinizde dikkatinizi hemen bir şey çeker. Kahve dükkanları her yerde ve kahve günlük yaşamın merkezinde yer alır. Birçok ülkedeki hızlı al git tarzının aksine Polonyalılar kahvelerini sakin sakin içmeyi tercih ederler. Hafta sonu sabahlarında arkadaşlar, aileler veya iş arkadaşları tarihi binaların içine gizlenmiş samimi kafelerde buluşur. Gazete okurlar, sohbet ederler ve güne yavaş başlamanın keyfini çıkarırlar. Amerikalı ziyaretçiler için bu yavaş gelenek hoş bir değişiklik olabilir. Çünkü Polonya'da sabah kahvesi saatlerce sürebilir. Polonyalılar kahvelerini güçlü ve siyah sever. Genellikle espresso, süt ya da şeker olmadan sadece yoğun ve cesur bir tat. Öne çıkanlardan biri Kawa po Warszawsku, Varşova usulü kahvedir. Bu, genellikle rom ya da vodka gibi güçlü bir likörle karıştırılmış espresso olup, içeni ısıtan cesur bir lezzet sunar. Ayrıca kawa czarna, siyah kahve ve kawa biała, sütlü kahve gibi klasik çeşitleri de bulabilirsiniz. Bunlar genellikle küçük bir kek ya da çikolata parçası ile servis edilir. Bazı milletler kahveyi devasa miktarlarda tüketirken, Polonyalılar nicelikten çok niteliğe önem verir. Kahveyi uyanık kalmak için değil, keyif almak için içerler. Peki ya siz? Hiç tek bir fincan kahvenin tadını saatlerce çıkardınız mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Numara 11. Geleneksel Polonya soyadları cinsiyete göre değişir. İşte Amerika'daki Polonyalı isimler hakkında ilginç ve pek bilinmeyen bir gerçek. Her Polonya soyadı eril hale gelir. Polonya'da soyadları cinsiyete göre değişir. Bir erkek Kowalski olarak anılırken kız kardeşi Kowalska olur.
Yani çoğu zaman birinin soyadına bakarak cinsiyetini tahmin edebilirsiniz. Fakat Polonyalılar Amerika'ya taşındığında işler değişir. Amerikan sistemleri soyadında cinsiyet ayrımını dikkate almaz, bu yüzden herkesin adı eril biçimde kalır. Kadın ya da erkek fark etmez, adınız kalıcı olarak Kowalski olur. Şöyle düşünün. Twitter'da Kowal adlı biriyle arkadaş oluyorsunuz. Onun Kowalska isimli akıllı bir Polonyalı kadın olduğunu sanıyorsunuz. Ama sürpriz, o aslında uzun boylu bir Polonyalı erkek olan Kowalski de olabilir ve bu karışıklığı sessizce keyifle izliyordur. Numara 10. Varşova'da yaşam. Polonya, huzurlu ama modern bir yaşam tarzı sunar ve bunun en iyi görüldüğü yer canlı başkent Varşova'dır. Özellikle genç nüfusun enerjisi burada çok güçlü hissedilir. Sabahlar genellikle samimi kafelerde ya da marketlerde başlar. Ardından insanlar işlerine giderler. Öğleye doğru şehir renkli sokak pazarlarıyla canlanır. İnsanlar el yapımı zanaat ürünlerini, seramikleri ve Polonya'nın meşhur mantısı pierogi'yi alışveriş yapmak için bir araya gelir. Sokaklarda yürürken çarpıcı bir zıtlıkla karşılaşırsınız. Tarihi mirası yansıtan eski binalar, yanlarında yükselen modern gökdelenlerle birlikte durur. Bu, Varşova'nın etkileyici dönüşümünün bir simgesidir. Şehirde bisikletler her yerde görülür. Bu da çevreye duyarlı yaşam tarzını yansıtır. Akşam olunca Varşova vites değiştirir. Barlar ve kulüpler hayatla dolar, kamusal alanlar sokak sanatçılarıyla ışıldar ve parklarda klasik müziğin huzurlu notaları yankılanır. Burası adeta yaşayan bir senfonidir. Eski dünyanın cazibesi, modern dünyanın ışıltısıyla buluşur. Taş döşeli sokaklarında gelenek kokusu, camdan kulelerinde modernlik ışıldar. Varşova, tekrar tekrar dönmek isteyeceğiniz bir şehir olarak kalır. Numara 9. Küllerden doğan bir başkent Varşova'da gördüğünüz o büyüleyici eski binalar mı? Onlar, Avrupa'nın en güçlü direniş hikayelerinden birinin parçası. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Varşova adeta yerle bir olmuştu. Şehrin %85'inden fazlası yok edilmişti. Ancak umutsuzluğa kapılmak yerine halkı şehri yeniden inşa etme gibi dev bir göreve girişti. Eski şehrin tamamını yalnızca hatıralara, tablolara ve eski kartpostallara dayanarak yeniden yarattılar. Bugün o bölge UNESCO tarafından koruma altına alınmış durumda. Olağanüstü olan şey yeniden inşa edenlerin çoğunun profesyonel olmamasıydı. Sıradan öğrenciler, sanatçılar ve günlük hayattan insanlar bu işe gönül verdi. Mimari çizimler olmadan fırçalarla, haritalar olmadan hafızalarıyla çalıştılar. En büyük referans, 18. yüzyıl ressamı Canaletto'nun detaylı şehir manzaralarıydı. Onun tabloları her kemeri, pencereyi ve çatıyı yönlendirdi. Ve sonra inanılmaz bir şey oldu. Varşova, tarihi güzelliğini bütünüyle yeniden inşa edip, aynı zamanda modern yaşamı kucaklayan ender Avrupa başkentlerinden biri haline geldi. Bu yüzden eski şehir, dünyada en genç eski şehir olarak anılıyor. Başka hiçbir yerde bulamayacağınız şiirsel bir paradoks.
Numara 8. Dünyanın en ünlü turistik noktalarından bazıları, Polonya'da anında hem vahşi doğayı hem de hayranlık uyandıran tarihi anıtları hissedersiniz. Her biri benzersiz bir hikaye saklar. En olağanüstülerinden biri, Avrupa'nın günümüze kalan en büyük ilkel ormanı olan Białowieża Ormanı'dır. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu doğa harikası, 1500 kilometre kareden fazla bir alanı kaplar ve Avrupa bizonu gibi sayısız nadir türü korur. Orman patikalarında yürürken ağaçların arasında süzülen bir bizonu görebilirsiniz. Tıpkı tarih öncesinden kalma donmuş bir sahne gibi. Gerçekten etkileyici olan, buranın binlerce yıl öncesindeki halini neredeyse bozulmadan koruyor olmasıdır. Dokunulmamış yaşayan bir tuval gibi. Tarih meraklıları için Malbork Kalesi mutlaka görülmesi gereken bir yerdir. Dünyanın en büyük kalelerinden biri olup yaklaşık 143 bin metrekarelik bir alanı kaplar. Polonya'nın kuzeyinde bulunan bu dev yapı 13. yüzyılda Teuton şövalyelerinin kalesiydi. Yüksek duvarları ve geniş salonlarıyla kendinizi adeta bir ortaçağ destanının içinde hissedersiniz. Bir de Krakow var, eski kraliyet başkenti. Şehrin tarihi dokusu özellikle Rynek Główny meydanında yaşamaya devam ediyor. Avrupa'nın en büyük meydanlarından biri olan bu alan, açık hava kafeleri, yerel pazarları ve görkemli Wawel Kalesi ile ziyaretçilere hem zamansız hem de canlı bir sahne sunuyor. Ve işte şaşırtıcı bir gerçek. Polonya'nın tamamı tuzdan oyulmuş 700 yıllık bir yeraltı şehrine ev sahipliği yaptığını biliyor muydunuz? Yoruma 5 rakamını yazın. Bu olağanüstü harikayı sizinle paylaşalım. Numara 7. Tuhaf ama sevimli düğün gelenekleri. Polonya'da düğün sadece tek günlük bir olay değildir. Misafirleri şaşırtan, eğlenceli ve sıcacık geleneklerle dolu bir kutlamalar zinciridir. En keyifli adetlerden biri gelinin ve damat kaçışıdır. Nikahın ardından çift sessizce ortadan kaybolur. Onları bulmak ise aileye ve arkadaşlara düşer. Bu oyun kahkahalar ve heyecanla dolu, günün en unutulmaz anlarından biri haline gelir. Başka tatlı bir ritüelde ise gelinin ailesi damattan şaka yollu bir ödeme ister. Çoğunlukla küçük bir hediye ya da biraz para karşılığında gelini teslim ederler. Bu sahneyi gözünüzde canlandırın. Damat ve aile arasında şakalaşarak yapılan eğlenceli pazarlık, ciddi olmaktan çok keyifli bir oyun gibidir. Ve en güzel tarafı, Polonya düğünleri nadiren bir gecede biter. Çoğu zaman birkaç gün, hatta bazen tam bir hafta sürer. Nişan eğlencelerinden ana törene ve sonrasındaki partilere kadar düğün adeta dev bir festival havasında geçer. Polonyalıların dediği gibi düğün sadece eğlenceli bir gün değildir. Sevgiye, kahkahaya ve bağlara adanmış kalıcı bir şölendir. Numara 6. Duygusal bir pazartesi salı geleneği. Polonya'nın en dokunaklı geleneklerinden biri pazartesi salı geleneğidir.
Haftanın başında birçok Polonyalı atalarını onurlandırmak için mezarlıkları ziyaret eder. Hayat ne kadar yoğun olursa olsun mutlaka vakit bulup mezarları temizler, taze çiçekler bırakır, mumlar yakar ve sessizce düşüncelere dalarlar. Batı ülkelerinin çoğunda mezarlık ziyaretleri genellikle sadece bayramlar ya da yıl dönümleriyle sınırlıyken, Polonya'da bu uygulama düzenli olarak yapılır. Bir gezgin, genç bir kadının diz çöküp bir mezarın üzerine beyaz papatyalar bırakmasını ve sessizce merhaba fısıldamasını gördüğünde derinden etkilendiğini anlatır. Ne gözyaşı ne de gösteriş. Sadece sessiz bir sevgi ve derin bir saygı. Polonyalılar kökleriyle bağlarını asla kaybetmez. İster sıradan bir hafta içi günü olsun, ister bir Kasım ayının birinde kutlanan Ölüler Günü gibi özel bir zaman, ülke genelindeki mezarlıklar çiçeklerle dolar, mum ışıklarıyla parlar ve şehirlerin içinde huzurlu bahçelere dönüşür. Numara 5. Polonya halkı, Avrupa'nın sıcak kalpleri. Sık sık sessiz savaşçılar olarak anılan Polonyalılar, çalışma azimleri, zekaları ve mühendislikten sağlığa, sanatlardan farklı alanlardaki başarılarıyla hayranlık uyandırır. Onlar spot ışıklarını aramaz ama dingin güçleri, disiplinleri ve sessiz direnişleri kalıcı bir iz bırakır. Haritadan 100 yılı aşkın bir süre boyunca silinmiş olsalar da birlikleri, gururları ve iyimserlikleri asla sönmedi. Bu da onlara Avrupa'nın sıcak kalpleri unvanını kazandırdı. İlk bakışta Polonyalılar ciddi ifadeleri ve düşünceli bakışlarıyla mesafeli görünebilir. Ama biraz daha yakından bakarsanız içinizdeki sıcaklığı ve yardım etmeye olan samimi isteklerini keşfedersiniz. Krakow'un eski şehir merkezinde kaybolsanız ya da Varşova'daki bir otobüs durağında kafanız karışsa, biri size muhtemelen yardımcı olur, hatta yolun bir kısmında size eşlik eder. Amerikalılara göre Polonyalılar, tipik Doğu Avrupalılar gibi ilk başta sessizdir. Ancak bağ kurduğunuzda inanılmaz derecede sıcakkanlıdırlar. Sadece nazik değil, aynı zamanda toplumlarına derinlemesine bağlıdırlar ve Avrupa genelinde profesyonellikleri ve güvenilirlikleriyle tanınırlar. İş yerinde odaklı ve ciddidirler. Ama gün bittiğinde hayatı tam anlamıyla kucaklarlar. İster canlı bir sokak festivali olsun, ister sıcak bir aile yemeği. Polonyalılar için çok çalışmak ve dolu dolu yaşamak her zaman el ele gider. Numara 4. Pazartesiler sıkıcı mı geliyor? Polonya'da öyle değil. Çünkü Paskalya Pazartesisi ulusal su savaşı günüdür. Śmigus Dyngus Festivali sırasında ülke genelinde insanlar ev işlerini bırakır ve Avrupa'nın en eski, en çılgın bahar geleneklerinden biri için dışarı çıkar. Gördükleri herkesi ıslatmak. Krakow'dan küçük köylere kadar herkes kova, su tabancası ve balonlarla silahlanır. Ne kadar ıslanırsanız o kadar şanslı olursunuz. Efsanelere göre sağlam bir ıslanma size aşk ve yıl boyu talih getirir. Dolayısıyla kahkahalarla sırılsıklam olmuş genç kızlar ya da suyun hedefi olmuş 70 yaşındaki birini görmek sizi şaşırtmasın. Hatta bazı kasabalar sadece bir sabah içinde 500 galondan fazla suyu serbest bırakır.
Ama Polonya festivalleri bununla bitmez. Wianki, yani çelenkler, büyülü bir yaz etkinliğidir. Gün batımında kadınlar ve kızlar bir araya gelir, kır çiçeklerinden taçlar örer, sonra da aşk ve gelecek için fısıldanan dileklerle nehirden aşağı bırakırlar. Manzara mı? Suyun üzerinde süzülen yüzlerce ışıldayan çelenk, gökyüzünü aydınlatan havai fişekler ve kıyılarda yanan kamp ateşleri. Üstüne gece pazarında kızartılmış 30 santimetrelik sosisler, soğuk el yapımı biralar ve canlı halk müziği eklenince tadına bakabileceğiniz bir masala dönüşür. Ve bir de Lajkonik var. Polonya'nın en ilginç geleneklerinden biri, her Haziran ayında Krakow'un eski şehir bölgesinde kutlanır. Merkezin tam ortasında uzun kaftanı, kürklü şapkası, sahte bıyığıyla bir Moğol savaşçısı gibi giyinmiş ve tahta bir oyuncak ata binmiş bir adam vardır. Elindeki altın asayla yoldan geçenlere dokunarak onlara yılın şansını dağıtır. Bu gelenek 13. yüzyıla kadar uzanır. O zamanlar yerel halk istilacıları kandırmak için kendilerini Moğol askerleri gibi kılık değiştirmişti. Biraz tarih, biraz komedi ve %100 unutulmaz bir deneyimdir. Pek çok Amerikalı gezgin için Orta Avrupa'daki en şaşırtıcı ve en eğlenceli etkinliklerden biridir. Numara 3. Geleneksel Polonya lezzetlerini keşfetmek. Mantıların krallığı olarak anılan Polonya, dünyanın en rahatlatıcı yemeklerinden birine ev sahipliği yapıyor. Pierogi. Bu yumuşacık hamur cepleri sabah, öğle ve akşam sofralarında yerini alır. İçleri püre patates, peynir, et ya da erik ve vişne gibi tatlı meyvelerle doldurulur. Sadece lezzetli değil, aynı zamanda ev yapımı bir yemeğin sıcaklığını da taşır. Doyurucu tatlardan hoşlanıyorsanız, bigos, avcı yahnisi olarak da bilinir, size hayal kırıklığı yaşatmaz. Bu iştah açıcı yemek, fermente lahana turşusunu domuz eti, sığır eti ya da sosisle buluşturur. Ortaya ekşi ve etli aromaların cesur bir birleşimi çıkar. Amerikalılara göre bir yahniyi andırsa da onun belirgin Polonya karakteri hemen fark edilir. Bir diğer vazgeçilmez ise żurek. Fermente çavdar unundan yapılan bu ekşi çorba, hafif mayhoş tadıyla hem özgün hem de oldukça rahatlatıcıdır. Sosis, füme et ya da haşlanmış yumurta ile sıcak servis edildiğinde soğuk günlerin adeta kurtarıcısıdır. Ve tabii ki kielbasa. Polonya'nın efsanevi sucuğu. Beyaz, füme ya da ızgara çeşitleriyle her bölge kendi baharat karışımını ve pişirme yöntemini katar. Pek çok ziyaretçi Alman sucuğuna benzetse de, Polonyalılar gururla kendi sucuklarının gerçek hazine olduğunu söyler. Cesur tatları, rahatlatıcı dokuları ve zengin çeşitliliğiyle Polonya mutfağı, doyurucu ve tatmin edici lezzetler arayan yemekseverler için adeta bir cennettir. Numara 2. Yaşam maliyeti. Varşova gibi büyük şehirlerde bir daire kiralamak, konum ve büyüklüğe bağlı olarak aylık ortalama 480 Amerikan doları ile 1000 Amerikan doları arasında değişir. Elektrik, su ve internet dahil faturalar genellikle 96 Amerikan doları ile 145 Amerikan doları arasında olur.
Aylık yiyecek harcamaları 200 Amerikan doları ile 400 Amerikan doları arasında değişir. Ulaşım, spor salonu üyeliği, sigorta ve diğer giderlerse 24 Amerikan doları ile 145 Amerikan doları arasında seyreder. Genel olarak bakıldığında Polonya'da bir kişinin aylık masrafları şehir merkezinin dışında mütevazı bir yaşam sürmesi halinde yaklaşık 600 Amerikan dolarıdır. Ancak şehir merkezinde daha konforlu bir yaşam için bu rakam 1300 Amerikan dolarına kadar çıkabilir. Batı Avrupa ya da Kuzey Amerika ile kıyaslandığında Polonya hem uygun fiyatlı hem de dengeli bir yaşam standardı sunar. Bu da ülkeyi hem gezginler hem de yabancı yerleşimciler için cazip bir seçenek haline getirir. Numara 1. Polonya'nın beyaz kaplanı, kültürel bir sembol. Beyaz kaplan Polonya'ya özgü bir hayvan değil. Yine de onun simgesi günümüz Polonya'sında sanat, spor ve halk etkinliklerinde her yerde karşımıza çıkıyor. Polonya'da bu nadir canlı güçlü bir anlam taşıyor. Gücü, dayanıklılığı ve özgürlüğü simgeliyor. Polonya ruhunun özünü oluşturan değerler. Bembeyaz kürkü ve çarpıcı siyah çizgileriyle beyaz kaplan hem vahşi hem de soylu görünüyor. Özellikle gençler arasında içsel gücü ve zorlukların üstesinden gelme iradesini temsil eden popüler bir sembol haline geldi. Bu da Polonya tarihine derinden kök salmış niteliklerle örtüşüyor. Bugün beyaz kaplanı spor formalarında, cesur sokak duvar resimlerinde ve müzik festivallerinde görebilirsiniz. Enerjiyi, kimliği ve azmi temsil ediyor. Doğada efsanevi bir varlık olan beyaz kaplan, Polonya'da hareket etmeyi reddeden bir kuşağın yaşayan simgesine dönüştü. Ve işte böylece Orta Avrupa'nın en benzersiz ülkelerinden biri olan Polonya hakkında 15 şaşırtıcı gerçeği keşfetmiş olduk. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsindir. Eğer öyleyse beğen butonuna tıklamayı ve heyecan verici yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Desteğin daha iyi içerikler üretmemize yardımcı oluyor. Ekranda görünen bir sonraki videoyu mutlaka izle, eminim ki çok hoşuna gidecek. Gelecekte keşfetmemizi istediğin ülkeyi yorumlara yazmayı unutma. İzlediğin için çok teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.